Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyunun adını unuttum. Söylerim, yazarım ya da başlıkta. Yazamam da olabilir. Sonradan düzeltirim. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Cyclops muydu bir şeydi. Şimdi bunu ne yapacağım ben? Ne oldu? Bu ne? Ha arkadaşlar şeye başladık gördüğünüz gibi. Yine delirdi oyun gördüğünüz gibi. <laughs> Bir dakika. Oo, bunlardan ne yapacağız bilmiyorum. Ha, taş üreteceğiz. Aa, anladım arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi. Ama birkaç mod çalışmıyor büyük ihtimalle. Aa, ne oldu? Ha, bana özel güç verdi sanırım. Anlamadım. Oo, bir dakika ne? La zombi. La benim özel gücüm zombi üretmek. Ya hiç güzel değilmiş. Özel güç yaptık arkadaşlar gördüğünüz. Raft Survival başlamayı düşünüyordum ama olmadı. Neden olmadı? Çünkü mod çalışmıyor. Vazgeçtim çekmekten. Abi çok karanlık. Neyse alalım biz bunları, toplayalım. Bayağı çok lazım bize taş. Ya göremiyorum ya. Neyse. İlk başta fazla bir şey yapamayacağız sanırım, belli oluyor. Hah arkadaşlar. Şunu da alalım. Artık şey yapabiliriz yani. Bakalım. Heh, çubuk yapacağız ilk başta bir de. Ya taş yapabilirsem güzel olur. Craft table taştan. Harika. Bir tane taş üretebilir miyim? Ha bak bir de ondan üreteceğiz arkadaşlar. Oh çalışıyor. Raft sonra çalışmamıştı Raft'ta. Raft diyorum. Raft alanda. Birazcık daha toplamam lazım. Ya arkadaşlar kara büyüler var. Harika şeyler var. Bazı şeyler evet arkadaşlar çalışmıyor çünkü modu nasıl indireceğini çeker miyim? Çok basit olduğu için çekerim. Haritanın linkini bırakabilirim. İsterseniz kendiniz de direkt indirebilirsiniz. Çok basit yani.
Heh. İlk şundan lazım. Bir de şundan yapmam lazım. Aa, bunlar evet lav yapıyorsunuz arkadaşlar. O daha çok güzel şeyler var. Neyse ilk ne yapacağım ben? Taşım var ha. Çubuk. Stick yapalım ha. Nerede o? Şundan yapacağız. Şunu şöyle açalım mı? Yok ya açmayalım. Ver şunu. Nereye koyalım? Şunun yanına koyalım. Şimdi de çakıl şey yapacağız arkadaşlar. Bekleyin. Göstereyim size. Gel. Geldi mi? Geldi. Ne çıktı? Uy, elmas. İlk şeyden elmas parçacığı. Çok güzel bir mod ya. İlk çekiyorum şu an. Ama ilk şundan bayağı kazmamız lazım. Çünkü hiçbir şeyimiz yok. Her şey şundan çıkıyor. Şöyle kazalım kazalım. Ya gelen özel güç hiç güzel değil ya. Beğenmedim. Evet arkadaşlar. Şunu da alayım. Heh, şunlardan inşallah ağaç çıkar. Yani ağaç dedik. Toprak bile. Fidan. Heh, toprağımız çıktı arkadaşlar. Güzel. Evet başka. Başka hadi. Güzel şeyler çıksa güzel olur. Ve video kaç dakika olmuş? 4 dakika. İyi, güzel. Çok güzel bir şey ya. Bir de şey, keşke neden kurmadım ki ben. Şimdi geri çık yapamayacağım. Arkadaşlar çok karanlık gözüküyor biliyorum. Ben bir ışığı açayım şunu. Azıcık tabletin ışığını açtım. Sizin için. Şöyle, şöyle güzel güzel yapmak istiyorum. İzlediğim adamlara göre yaptım. Bunlar da öyle yapıyor. Yani özeniyoruz arkadaşlar. Hayırlısıyla 750 abone olursak güzel olacak. Bitiriş belki yaparım. Yapmaya fazla düşünmüyorum. Topluluk sekmesinde var. Ya Skyblock nasıl indirilir çekecektim. Çekemedim. Vaktim olmadı. Neyse. Şu an çekeriz onu da. Sıkıntı değil. Ha, şu crop da lazım. Ama daha ağaç çekmeye başlamadım. İlk direkt taş üreten makine yapmak istiyorum. Çünkü taş çok lazım olacak gibi gözüküyor. Taş üretmek için taş lazım. Taş yok. Arkadaşlar biraz hastayım. Sesim ne de hiç çıkartamıyorum ya. Bu ne? Bak bunu hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar şey yapacağım, sürekli hatırlayamıyorum. Aa, bakın gördünüz mü? Daha ne güzel şeylerimiz var. Gördünüz ya, şunu da yapmamız lazım. Ama daha işimiz var. Ben ne yapmaya çalışıyorum? Ha, taş yapmaya çalışıyorum burada. Bu da kömür. Aa, kömürümüz gelmiş. Taşı ver, alabilir miyim? Ha. Şimdi bu lav oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Lav olacak yani. Çok güzel. Şöyle şöyle kazalım. Ya bir meşale yapmak istiyorum yine ya karanlıktan. Boş yere de bir dakikamıza gitmesin. 14 dakika olsun videomuz ya. Uzatmak istemiyorum, fazla uzatmıyorum. Neden çıkmıyor bilmiyorum ama illa kendimiz yapacağız sanırım. Bunları craftlamayı bilmeniz lazım. At şunu. Şu poru da İngilizce kalsın. Gerisi gerek yok. Heh. Şöyle şöyle. Gerekirse demirden yapacağım. Arkadaşlar ben bir dahaki videoda daha güzel görüntü kalitesi veririm size. Yani izletirim. Şu an çok karanlık ve bir ışık daha mı koysam? Ya başka bir özellik yok mu? Ya bunu spamlayıp ne yapacağım ben ya? Git ya. Mor mor, Allah Allah. Güzel kasalım. Ben biraz kasayım. Hızlandırma yapasım gelmedi. Şöyle çakıldan tam 2 stack yapayım ben. Biraz büyüteyim. Videomuz güzel olsun. Arkadaşlar bu kadar kastım. Göstereyim. Daha fazla yorulamadım. Çok güzel. Şimdi harika itemler çıkartmaya çalışacağız. Ha, bir de buradaki lava aldım. Demir birazcık çıkmıştı ya, birleştirip. İnşallah güzel şeyler çıkar. Ya direkt olmuyor mu? Bas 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 bas. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Harika. Aa, ilk elmasımız hazır. Şu şey enerji şeyini yapmak istiyorum da çok hızlı ilerlemiş olacağız o zaman da. <clears throat> O yüzden dolayı. Ya bir de burada bakırdan zırh da yapabiliyoruz diye biliyorum. Bakırdan zırh yapabiliriz mesela. Gravel yani. Neyse bunlar da. Aslında normal Minecraft'ta böyle olacak. Madeni falan.
Evet. Kasıyoruz ki, kasıyoruz ki. Her şey çıkıyor ki. Bakın zümrüt çıkıyor, her şey çıkıyor. Sen bunu yapabiliriz. Bayağı redstone çıktı. Gözümü toplarız. Bakayım. Ben şey silkeliyormuş gibi düşün. Bakın şimdi zırh yapabiliyoruz mu? Bakayım ben. Bakır zırh yok mu ya? Bakayım yapayım, yapmaya çalışalım. Aa evet olmuyormuş. Böyle ayaklık yapılıyor değil mi? İki elmas. Bir zümrüt. 9 şey. Sandık, sandık bakın. Nerede? <laughs> Chest. Bakın gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir de su kovası yapmak istiyorum. Onu yapmak için hem yaprak hem de ağaç lazım. Ağaç için de işte gördüğünüz gibi şey lazım bize. Tohum çıkmıyor ya. Bir de şey yapıyordu sen. Şunu yapın. Ne oldu? Aa boşa gitti. Tohum çıkmıyor. Ne yapacağız? Ah kum evet geldi dedim. Bu kumdan şey çıkacak. Tohum. Ama çıkmadı. Tekrar deneyelim bir. Arkadaşlar bunların hepsi kum yok. Bakın. Hem çakıl çıkıyor hem de bedava. Kum. Harika mod ya. Çok güzel. İyi ki başlamışım. İnşallah şey çıkacak. Hadi. Fidan çıkmazsa game mode şeyden alırım ben game mode'da. Seri yani olmaz. Nonus P'de direkt çıkıyordu, bu ne ya? Bakın şimdi tekrar şuraya lav yaptıralım. Lazım olur, ne olur ne olmaz. Olsun lavımız. Aslında hala kömür harcamaya ne gerek var? Koy lav kovasını. Ne yapacaktım ben? Taş ısıtmayacağım. Arkadaşlar biraz daha mı kazalım artık? Ne yapalım? Video boş yere şeye gidiyor. Arkadaşlar olmayacaksa biz bir tane şuraya Game mode'dan şey alalım. Fidan alalım. Alıyorum. Nasıl alıyorduk? Give yapıyorduk. Give Neden olmadı? Oyun bakalım girdi ya. Yine yaptı şey. Ben bunu yaratıcıdan alayım o zaman arkadaşlar. Gerçekten bunu sizin gözünün önünde yapacağım. Ne yazık ki. Ve ne yaptım? Bakın gözünün önünde yapıyorum. Başka bir şey alır mıyım diye. Bir de modlara bakın. Ha dediğim bakın bu şeyler var. Böyle giyiyorsunuz. Neyse. Bunlar ne? Neyse. Uy uy bir sürü şey var ama mobilde böyle gözüküyor. Kötü biraz, sıkıntılı. Heh. Fidan nasıl alacağız? Heh, şuradan. Fidan bir tane almak istiyorum. Şunu bir yere atarız arkadaşlar. Şöyle yaparız hemen. Hadi 16 dakika olsun. Biraz ufak hızlandırma yaparım. Ne? Mode Survival. Bir dakika. İzlediğime göre altını kırarsam ağaç büyüyecek. Tamam, dolandırıldık. <laughs> Arkadaşlar dolandırıldık. Bu ağacın büyümesi lazım. Ben bu arkadaşlar ağacın büyümesini bekleyelim o zaman sizinle birlikte. Şu fidanları yakabilir miyiz? Matın içine yakılır mı? Yanmadı. Alo yansana. Arkadaşlar bu ağacın büyümesini bekleyeceğiz o zaman. Bekleyelim. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Keşke video açabilseydim. Korkudan açamadım. Birden her yer iskeletler spawn oldu. Şuraya çıktı gördüğünüz gibi az önce. Bir tane sandık yapacağım. Bir kova daha hani mi? Yok. Kemikler çıktı Allah'tan. Loot Crate'den çıktılar nedense anlamadım. Şey zombi sahası korudu beni. Birkaç kere öldüm. Heh sonunda. Şunun yaprakları çok lazım bize.
Bunları toplayacağım. Ucuz kurtulduk ya. Ha, arkadaşlar şunu da yaptım. Gördüğünüz gibi. Solar panellerinden de yaptım. Artık odun alabileceğiz. Hadi bakayım. Aa doğru. Bir sandık yapmam lazım. Bir sandık chest. Yapamıyorum. Neden? Ha, chest gelmiş. Arkadaşlar çok güzel bir mod gördüğünüz gibi. Bakın. Taşımız da oldu. Şimdi yapabilirsem şu odunlardan şey yapacağım. Dur, kırılır sandım. Ay doğru kırılmıyor. Ver şu sandığı.
Ters döndü.
Evet arkadaşlar <laughs> Tuana geldi elime. Şuraya bir sandık atacağım. Özel güçlerim de var. Tuana gelmek istemiyormuş arkadaşlar. Ne yapalım?
İlk defa görüyorum.
Çok Tuana <laughs> bastonlarım biraz gitti. Şey
Ters döndük olur mu?
tamam bir ses yok. Ha. Şöyle giyerim. Şu steklerce şeyi at. İngilizcem o kadar iyi değil. Ne gelmiş bilmiyorum. İngilizce bir şeyler yazmış. Bugünlük bu kadar olsun mu arkadaşlar? Neyse olsun artık, çok uzun olmasın. Şu odunu alıp su yapma şeyini gösterip su yapıp bir tane şey var. Onu da hepinizin gözünün önünde yapmak istiyorum. Yani çok şunları topla. Heh. Şunlar çok lazım bakın. Bu oyunda ilk başlangıçta arkadaşlar ne edin ne yapın, yapraklar çok lazım. Şu şeyler yüzünden ağaç da büyümüyor. Bu üstü de biraz genişletmek lazım. Bir dahakine şey, gece görüş modu var ya arkadaşlar bizim yani. Nasıl indireceğini zaten göstermiştim. Hile mile değil. İzlediyseniz bilirsiniz. Şu odunları bir dakika. Odunlar nerede? Ah, ödüm koptu.
Ek. Crafting table'a gel. Arkadaşlar bakın. Bundan böyle ağacımızı elde edebiliyoruz. Bir. Böyle. Bir de toprak elde ediyoruz. Şundan yapsam mı şimdi? Heh, bize lazım olan bu. Şu an. Balta şeylerimizi yapalım arkadaşlar. Hayır, şundan yapma, hayır. Bundan su olsun bir. Bundan lavı ver. Lazı. Ne lazı ya? Kafam karıştı. Kazmamızı verin. Kazmamı ver bana. Şöyle şuraya da toplayayım. Tamam. Yeterli. Suyumuz da olmak üzere. Bir kova daha yapayım. Şu hemen olsun arkadaşlar. 20 dakika oldu videoya. İlk başlangıç olduğu için şu toprağı da göstereyim. Ya bunda çok uzun sürecek ya. Gördüğünüz gibi toprak üretiyoruz. Ah, tohumlardan sonra üretiriz. Bize biraz ağaç lazım. Hemen şunlar hepsi olsun arkadaşlar, geliyor. Sonra arkadaşlar yapabileceğiz. Suyumuz oldu. Ve yapacağız mı? Yapamıyoruz daha doğru. Arama kısmına gelelim. Heh, yapabiliyoruz. Yes be. Otomatik taş üretme makinesi arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Şuraya bunu bırakalım. Bakın gördünüz mü? Otomatik taş üretiyor. Yes, artık bunda bakın geliyor taş. Red taşı. Bakın harika. Harika. Tek kelimeyle. Harika. Yeterince demirimiz varsa huni yapalım diyeceğim. Aslında yapabiliriz. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ben buraları biraz kasarım. Yani kazmam gerek. Buraları düzeltmem lazım. Arkadaşlar bunu yaptım ama bu ne bilmiyorum ben de. Kılıçlar var. Üzerine.
Ha bir de arkadaşlar şunu yapacağız ama onlar da çok pahalı. Yeni suyumuz da oluyor. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar videomu beğenip like atarsanız sevinirim. Bakın taşlarımız oluyor. Harika bir serilerimiz var. Abone olursanız çok sevinirim. Çekilişlerimiz
It's running.